Değerli dostlar, hepinize merhaba. Atlas kanalımızda bugün zeytinyağını işleyeceğiz. Zeytinyağının önemini ben 50 yaşından sonra anlamaya başladım. Gerçekten kalp damar hastalıkları için ve sağlık için zeytinyağı gerçekten mükemmel bir besin maddesi. Yalnız zeytinyağında çok farklı çeşitler var. Bugün markete gittiğimiz zaman birçok farklı zeytinyağı var. Asit oranları farklı zeytinyağlar var. İşlenme oranları farklı zeytinyağlar var. Mesela natürel sızma zeytinyağı diyor. Riviera zeytinyağı diyor. Nedir, ne değildir? Bunlara bir bakalım. Şimdi kaliteli zeytinyağı elde etmek için sağlam ve hasarsız tanelerin doğru zamanda uygun usullerle toplanması gerekiyor ve hiç bekletilmeden zeytin sıkma tesislerine doğru şekilde işlenmesi gerekiyor. Yani zeytini topladınız. Benim de birkaç tane zeytin ağacım var. Topladınız mesela zeytini. Onu bekletmeyecektin. Beklettiğin zaman zeytin buruşmaya başlar, küflenmeye başlar. Bunu hemen tesise götüreceksin. Bu birinci şey. İkincisi, zeytinlerin hasattan sonra mümkün olan en kısa süre içinde işlenmesi son derece önemli. Çünkü zeytin meyvesi uzun süre bekletilirse fermente oluyor. Bunun sonucunda küf, kızışma gibi kusurlar meydana geliyor. Bu durumda bu tür zeytinlerden elde edilen zeytinyağının kalitesi düşer ve natürel sızma özelliğini kaybeder. Ben bir ara topladım zeytinleri. Mesela bunlardan zeytin yapacaktım. Baktım birkaç gün beklettim, bir hafta falan. Baktım ki zeytinler küflenmeye başlamış. Allah Allah dedim, nasıl oluyor bu? Ha, bunu zaman içerisinde gördükçe, denedikçe daha iyi anlıyorsunuz. Çok büyük alanlara düşününüz. Orada insanlar zeytin ağaçlarını topluyor ve bunu topladıkları zaman yere dökülüyor mesela. Yerden kalıyor belli bir zaman. Toprakla haşır neşir oluyor. Küf atıyor. Bunların olmaması gerekiyor. Toplanır toplanmaz hemen işletmeye gitmesi gerekiyor. Eğer gitmezse bu durumlarda bu tür zeytinyağlarını elde edilen zeytinyağının kalitesi düşüyor ve natürel sızma özelliğini kaybediyor. Bu nedenle toplanan zeytinler 20-25 kiloluk plastik kasalara alınıyor. Zeytinyağının kalitesini zeytin ağacının özelliği, bulunduğu bölgenin coğrafi özelliği, o da çok önemli. İklim koşulları, zirai mücadele yapılıp yapılmaması, budama konusu, gübreleme konusu, sulama yapılıp yapılmaması, işte hasat zamanı, hasat şekli, zeytinden yağ elde edilirken uygulanan üretim teknolojisi, saklama durumu, depolama durumu, dolum filtreleme işlemleri ve ambalajlama malzemesi, birçok malzeme, bunlar etkili faktörler. Mesela siz şimdi zeytinyağını eğer Toplarken vurarak toplarsanız onu parçalarsınız. Yine aynı şekilde suyu zamanında vermezseniz, gübresini fazla verirseniz mesela, bunlar etkilidir. Zeytinyağının kalitesini tespit etmek için son derece gelişmiş analiz yöntemleri vardır. Çok farklı cihazlar vardır mesela. Bu cihazlar kullanılarak zeytinyağının içine %1 oranında bitkisel yağ veya farklı çeşitlerde bir yağ karışmış olsa bile bunları tespit edebiliyor. Bunun yanı sıra zeytinyağının duyusal özellikleri olarak tanımlanan tat ve nefasetini tespit ederek değerlendirmek de mümkün. Bu amaçla eğitim almış uzman tadımcılar var. Onlar zeytinyağının kalitesi hakkında bilgi verebiliyorlar. Hangi zeytinyağı kalitelidir, hangisi değildir. Şimdi natürel sızma zeytinyağı, natürel birinci zeytinyağı, bir de ham zeytinyağı gibi zeytinyağları var. Mesela en iyi zeytinyağı asit oranı %0,1 ile 1 arası olan asit oranına sahip zeytinyağlardır. Dizem olarak diyorlar da %0,1 ile 1 arası. Asit oranı 0 ile 0,8 arasında olan zeytinyağlarına natürel sızma adı veriliyor. Asit miktarı %8 ile 0,8 ile %2 arasında olduğunda ise bu zeytinyağlarına natürel birinci olarak adlandırılıyor. %2 ile %3 arasında asit oranına sahip zeytinyağlarına natürel ikinci olarak adlandırılıyor bu zeytinyağları. En iyi zeytinyağı dediğimiz gibi asit oranı en düşük olan zeytinyağıdır. Peki zeytinyağının asit oranı neden yüksek olur? Mesela bazı zeytinyağlar çok yüksek zeytinyağı. Bunun sebebi şu: zeytinyağının asit oranı zeytinlerin hasat zamanına ve toplanmasının ardından sıkımına kadar geçen toplam süreye göre değişiyor. Zeytinler erken hasat ile dalından toplandığında asit oranı 0 ile 0'a yakın zeytinyağı elde ediliyor. Ha, burada şöyle bir durum var. Dalından topladınız, onu hemen yere düşmeden, toprakla toprağın üstüne düşmeden hemen bunu toplayıp fabrikasına ya da zeytin imalathanelerine getirirseniz burada asit oranı sıfıra yakın zeytinyağı elde edersiniz. Ama şöyle bir şey de var. Ağırlığı fazla olmadığı için bunun maliyeti fazla. Bir de dalından topluyorsunuz. Maliyeti yüksek.
Olgunlaşmış ve artık dalından düşmüş olan zeytinler ile üretilen zeytinyağlarının asit oranı ise daha yüksek oluyor. Evet, bir kez daha bunu vurgulayayım. Olgunlaşmış ve dalından düşmüş olan zeytinler ile üretilen zeytinyağlarının asit oranı daha yüksek oluyor. Zeytinyağı markaları da bu doğrultuda hasat zamanına üretecekleri yağın çeşidine göre karar veriyor. Evet, en iyi zeytinyağı asit oranı ne olmalı diye baktığımız zaman 0,4 dizem zeytinyağı en iyi zeytinyağı asit oranlarından biri olarak nitelendiriliyor. Ancak sizin için en iyi asit oranı yapacağınız yemeklere göre değişiklik gösterebilir. Eğer kahvaltı ve salatalarda kullanacaksanız asitlik oranı 0,8 dizemin altında olan natürel sızma zeytinyağının.